Gerçekten yıla başladığınızdan beri müthiş fedakarsınız. Sabrediyorsunuz, çile dolduruyorsunuz adeta. Bu ay size tavsiyem şu olacak. Her ne yaşadıysanız, sağlık sorunu mu yaşadınız, bir şeyle mi itham edildiniz, sevdiğinizden mi ayrıldınız, bir acıyla mı, yorucu bir durumla mı başladınız yeni yıla? Her neyin çilesini çekiyorsanız şu anda bu çilehanede ruhunuzu ve kendinizi bulmak için beklediğinizi bilin. Bir çileyi çekerken o çilenin içinden geçebilmek insanı iyileştiren bir şey sevgili koçlar. Etrafında bir türlü sana uymayan insanlarla uyum sağlamak zorunda mı kalıyorsun? Projelerini bir hevesle insanlara anlatma. Benim koça bu hafta ne tavsiye olursa olsun bütün tavsiyelerin üstündeki en büyük tavsiyem şu olacak. Lütfen planlarını, yapacaklarını, bir sonraki adımını kardeşinle, arkadaşınla, dostunla dahi paylaşma. Bazen gerçekten yanımızdaki insan saflığından, iyi niyetinden de bizi açık verdirebilir ya da bir sıkıntıya sokabilir. O yüzden bazı şeyler vardır ki insan kendine saklamalıdır ya. Koçlar bu ara lütfen bilginizi ya da yapacaklarınızı ya da ilişkinizin detaylarını kendinize saklamaya çalışın. Onlara şöyle bir uyarıda bulunacağım. Şimdi hiçbir şey peri masallarındaki gibi olmuyor. Partnerinizden beklentinizi çok yüksek tutmayın. Bu hafta aslında bütün burçlar şunu dikkate alsınlar. Hayalperest olmayın ama umutlu olun. Olmayacak şeylerin peşinde kendinizi heba etmeyin ama çok umutlu ve çok azimli olun. Hayallerinize çok yaklaştınız. Hayallerinizin, dualarınızın, dileklerinizin çok makbul olabileceği bir süreçtesiniz.
İnşallah.
Ben bu hayata ne bırakacağım? Bu sorular kafanızda çok fazla dönmeye başlayabilir. Baktınız ki karşınızda bir kör düğüm var. Baktınız ki yapamıyorsunuz. O noktada bunu bir başarısızlık gibi görmek yerine bunu bir deneyim olarak görün ve onun kendisinin çözülmesini birazcık beklemeyi bilin. Kontrol altında tutmaya çalışmayın. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu aralar ya çok ağlak arkadaşlarıyla <laughs> uğraşacaklar. Öyle ağlayanlar vardır ya sürekli. Ya da arkadaşlarından kaynaklı çok duygusal zamanlar geçirebilirler. Onu da söylemek istiyorum. Nöbetçi psikolog.
Olanlar. Hakikaten nöbetçi psikolog yani bazı burçlar daha hayalcidir mesela.
<laughs> Nöbetçi psikolog. Yok, ikizler öyle değil. İkizler hayal kurmakla yetinmez, gidip onu yapmaya yaşar yani.
Gerçekleştirir.
İkizler yaşar, yapar. Yaşamın daima içinde olmayı tercih eden burçlardan. Her zaman yaşamın içinde olmayı, yaşamın içinde aktif rol almayı tercih eden burçlardan. Son derece sosyal, özgürlüğüne son derece düşkün bir yapısı var. Şimdi hayaller ve gerçekler nasıl bir araya geliyor? Kariyer alanlarında gerçekleri temsil eden Satürn'le hayalleri temsil eden, düşleri temsil eden Neptün bir aradalar. Kaderlerinde bir, yazgılarında bir değişim döneminden geçiyor ikizler. Kariyeriniz ve geleceğinizle alakalı konularda aşırı hayalci olmayın ve yalancı insanların tuzağına düşmeyin. Bol keseden sizi düş kırıklığına uğratmak isteyip ayağınızı kaydırmak, sizi aşağı çekmek isteyen insanlara prim vermeyin. Hayallerinize inanır, umutlu olur, azimli olur ve sorumluluklarınızı asla ihmal etmezseniz. Bakın kırmızı çizgi bu. Eğer İkizler Burcu sorumluluklarını ihmal etmezsen 2026 yılı geldiğinde sana çok önemli bir makam verilecek. Çok yükselişte olacaksın. Ne istediğimin farkındayım mı gösterirsen bütün kapılar sana açılacak. Hayal ederken mantığını da yanına al, dengeyi bul işte.
Yengeçleri nereden tanıyorum? Kızımdan tanıyorum. Orada da hiçbir şey yok. Abi bakıyorum suratı. Ne oldu? Hiçbir şey. <laughs> Az önce çok iyiydi.
Çünkü neden? Yengeci ay yönetiyor. Ay her gün halden hale girer. Ay kadar hızlı hareket eden başka bir ışık yok. Ruh hallerinin değişim şampiyonu yengeçtir. Sadece şunu bilseler yeter. Ben çok değişken bir yapıya sahibim ruh halleri bakımından. Şu anki halim bir başka hale mutlaka evrilecek. Bu da geçecek. Sadece bunu bilseler yeter diye düşünüyorum.
Peki onları ne bekliyor?
Yeni bakış açılarıyla özgürlüğünü keşfet. Yeni bakış açıları özgürlüktür. Yeni bir seçim yapmak özgürlük. Sen şu anda sevgili yengeç, acıların içinde kıvranıyor olabilirsin. Kendini bir ilişkiye mahkum görürsen, kendini bir ortama mahkum görürsen özgürlüğünü kaybedersin. Özgürlüğünü kaybeden biri de asla mutlu olamaz. Belki bazen seni o kısıtlandığın durumlardan, kısıtlandığın işlerden ya da ilişkilerden ya da ızdırap denizlerinde yüzdüğünü zannettiren konulardan kurtaracak olan şey farklı seçeneklerin de olduğunu anlayabilmektir. Farklı seçenekleriniz de olabileceğini, sonsuz olanakların ve olasılıkların olabileceğini fark etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Sevgili aslanlar, Gerçek bağlar zamana meydan okur. Sizler gönülleri çok geniş, sevgiyi, samimiyeti, vefayı en iyi bilen insanlarsınız. Kızar, kükrer, bir şey olduğunda küser ama hep bekler ki sen bir gel, hani bir kahve teklif et, bir nasılsın da bir gönlünü al. Hep bekler.
Aman kalbi temiz onların.
Kalpleri çok temiz gerçekten. Onlar da çünkü zodyan çocuk burçlarında. Aslan çok net. Sinirlenince sinirleniyor. Öfkelenince öfkeleniyor. Ama kalbi o kadar güzel ki bekliyor ya, siz bir telefon edin. Hayatım seni çok özledim. Ben öyle yapmak istemedim. Bitti. Bütün kızgınlık, hiçbir şey kalmaz. Geleceği de taşımaz o konuyu. Bence aslanların gerçekten bebek gibi bir kalbi var. Bu aralar çok yıprandılar.
Çok.
Bir kere bir şey yaşıyorlarsa onunla yüzleşmeye başladılar. Ve bu süreçte gerçekten inançlı olurlarsa, bu zorlukların üstesinden geleceklerini umutlu olurlarsa, inançlı olurlarsa kesinlikle hepsini aşacaklarını düşünüyorum. Özellikle iş kaygısı olan aslanlar. Bir sürü düşmanlığa uğramış ve sürekli olarak ayağına çelme takılmaya çalışılan aslanlar. Maddi olarak çok korku içinde olan aslanlar. Hepsinin ferah çıkma dönemine geliyoruz. Sizden giden, sizden çalınan, sizden alınan ne varsa hepsinin iadesini özellikle Mart ayında görebileceksiniz sevgili aslanlar.
Evet, mantıklısınız, pratiksiniz, detaycısınız ama bazen detaylarda öyle bir boğulabiliyorsunuz ki.
Arada konuştuk daha yeni.
Evet.
<laughs> Bana diyor ki Mine diyor, daha diyor gelmemiş günleri niye düşünüyorsun? İlla her şeyi planlayacağız. Hiçbir şey bizim planımızdan şaşmayacak.
Hanımefendi de biliyorsunuz Başak'tır kendisi.
<laughs> Arada konuştuk daha.
Daha gelmemiş günü düşünüyor. Dedim ki Mineciğim bir dakika yani.
Yani şimdi şu anda kal, doğru söylüyorsun.
Şimdi senin gibi zaten gelmemiş günleri düşünen Başaklar, detaycılar.
<laughs>
Orada mısınız?
Ama niye biliyor musun? Bütün angaryalar bize kalıyor. Bak şimdi. Başak sonbahara hazırlık burcu. Dolayısıyla hayatı hep onun böyle geçer. O yapıldı mı, bu yapıldı mı? Bir sürekli açık ekranlar, onu kapat, bunu temizle, bunu düzenle. Gerçekten ama öğreniyorsunuz. Derli toplusunuz. Birazcık da kendinize zaman ayırmayı bilmelisiniz sevgili Başaklar. Şimdi dengeyi bulmak için kendini dinle. Birazcık sezgileriniz fazla sizi yoruyor olabilir. Evet, her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine güven duygunu güçlendir. Nasıl da güzel demişim. Her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine neden güvenmiyorum?
Güzel demişsin.
Bunu tedavi et. Herkes aynı değil. Bunu fark et. Ruhunuza iyi gelecek seçimler yapmanız gereken bir süreçtesiniz. Ne demek ruhuma iyi gelecek? Cebime iyi gelecekten önce, nefsime iyi gelecekten önce, uzun vadede bana huzur getirecek, ruhuma iyi gelecek.
Hı-hı.
Mesela çok aşığım, çok seviyorum. Ateşle barut gibiyiz. Görünce sarılıp bağrıma basasım geliyor ama çok kavga ediyoruz, beni çok yoruyor. Ondan biraz uzak dur. Ruhuna ne iyi geliyor senin? Bir kere bu aralar ayak masajları, ayaklarına yaptıkları bakımlar, bütün vücudunuzun yükünü o taşıyor. Aldığınız açılar sağlık alanlarınızı çok kuvvetli hale getiriyor. Bu şu anlama gelebilir. Biraz böyle alerjik reaksiyonların artabileceği, bağışıklığınıza biraz dikkat etmeniz gereken. Hayat sizi neden buraya odaklıyor olabilir? Demek ki sağlığınızı ihmal etme ihtimaliniz var. O zaman sağlığınızı ihmal etmemeniz gerekiyor. Hayat sizi iş hayatınızı düzenlemeye. Ha diyeceksiniz ki ben çalışmıyorum, ev hanımıyım. Ev hanımı olan teraziler de evdeki iş yükünü düzenlemeye yönelik harekete geçecekler. Ki yüz güzelliğine doyulurmuş efendim, huy güzelliğine doyum olmazmış teraziler. Bunu öğrenmeniz gereken bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Aslan burcundaki dolunay birçok gerçekle yüzleşmeni sağlayabilir ve cevabını bulamadığın sorular. Beni niye aldattı? Niye beni bıraktı? Bundan sonra devamı ne olacak gibi sorgulamaların varsa bunların hepsiyle yüzleşebilir ve gerçekleri biraz daha net şekilde görebilirsin. Ev hayatında, yaşam planlarında bir değişiklik yaşanabilir. Evlilik kararları verebilirler bazı akrepler ama unutmayın Mars Retro. Bu işlerinizi lütfen Nisan sonu ve Mayıs'a bırakmaya çalışın sevgili akrepler ama gerçekten hayatınızda bir düzen değişimi, isim değişimi, soy isim değişimi, marka olmak, tayininizin çıkması, başka bir göreve geçmek, sizi kıskanan, çekemeyen ve sizi aşağı çeken insanlara çok prim vermeyin yeter. Şunu tavsiye edebilirim akrebe. Şu an içinden çıkılmaz bir entrikanın içine düştüysen sen seçimini yap, duyurunu yap. Ben buradayım, bunu yapıyorum, bununlayım veya şu durumdayım. Artık ben bu yoldan gideceğim Sonra senin arkanda onlar öyle birbirlerini yerken sen herkesi arkanda ip gibi dizecek ve yolunda güvenle, istikrarla ilerliyor olacaksın sevgili akrep. Bir kere yaylar sizi çok seviyorum, biliyorsunuz her zaman söylerim. Bir daha dünyaya gelsem yay burcu olarak gelmek isterim. Doğal psikolog. Yani gidin çok ağlayın ağlayın ağlayın. Ne var ki bunda? Boş ver ya, gel gezelim. <laughs> Ya bırak ya, bu boş ver, ne var ki bunda, sen bunu bu kadar dert ediyorsun diye. Yayların bu ara gerçekten kendilerini yaşayamamakla ilgili bir derdi olabilir. Ya ben bu değilim ya. Benim istediğim hayat bu değil ya. Ben daha coşkulu bir şey istiyorum. Ben daha keyifli bir şey istiyorum. Ben bunun içine düştüm. Şu anda da çıkamıyorum ama sıkıldım diyor olabilirler. Haklılar. Yaşam alanlarıyla alakalı bir dertleri varsa çok daha huzurlu, keyifli hissedecekleri bir yere yerleşebilirler ve çok daha güçlü hissedecekleri bir yaşam planına geçebilirler. Ama lütfen sevgili yaylar, ev ve aile hayatınızla alakalı ne çok hayalci olun ne çok gerçekçi olun. Hayallerinin gerçekleşeceği yer yuva ve aile. Evinizin bir kale olduğunu, evinizin sizin en huzurlu hissetmeniz gereken yer olduğunu, dünyanın neresine giderseniz gidin ve yuvanızı kurmak için içinize bir cesaret, bir sevgi tohumu ekilebilir sevgili yaylar. Size tavsiyem hayallerinize güvenin ve lütfen bugünü değil, 10 yıl sonra nerede olmak istiyorsanız bugünden onun tohumlarını attığınızı bilin ve seçimlerinizi ona göre yapın. Düşünce sisteminiz, bakış açınız, iletişiminizi anlatan 3. evinizde balık stelyumu var. Balık ne demek? Hayallerin gerçekleşmesi, hayallerle gerçekler arasında gidip gelmek demek.
Ne demek?
Manevi uyanışlar, içsel sezgilerinizin çok güçlenmesi, ilginç rüyalar görmeniz, haberci rüyalar görmeniz, yine de bir mutedil olma ihtimali ve enerjisi lazım buraya. Mutedil olun. Yani çok fazla bütün rüyalarım çıkıyor, kesin bu kötü rüya da çıkacak. Mesela 5 tane rüyanız gerçeğe dönüşür. Bu aralar öylesiniz bu arada sevgili oğlaklar. Bir de aklınıza gelen 5 şey başınıza gelir. 6. da illa olacak diye bir şey yok. Hayatın böyle bir matematiği yok. Onun neden olduğunu bilemezsin. Bazı rüyalar habercidir, bazı rüyalar bilinçaltının yansımasıdır. Bunu bir kere kabul et. Kötüyü sakın çağırma. İyi konuşun, iyi düşünün, iyi şeyler yaşayın. Düşüncelerini ve konuşmalarını dikkatle seçmelisin. Çünkü söylediklerin gerçek olabilir. Bak hiç bunun lamıcımı yok. Çünkü düşüncen gerçeğin olabilir. Kovaların arkadaşlığına bayılıyorum. Onlar için arkadaş olabilmek, dost olabilmek, paylaşım yapmak önemli. Ve bir kova ne zaman gerçekten sadakatle bir ilişkinin içinde olabilir? Kendisi gibi gelişen, düşünen, akleden, aktif, sosyal, kuvvetli, enerjisi yüksek bir insanla ancak. Çünkü kovanın enerjisi çok yüksek tabii ki.
Kovayla hangi burç yapamaz peki?
Tabii ki kovayla yengeçler, başaklar çok zorlanırlar. Koçlarla, terazilerle, aslanlarla, ikizlerle çok güzel kontak kuruyorlar. Birbirini en iyi anlayan iki burç diyebilirim, kovayla yay. Şimdi kovalar yıllardır bağlanmayan o maaş, gelmeyen o para gelebilir. Hem çok sorumluluk sahibi olmanız lazım hem de çok hayalperest olmamanız lazım. Umutlu olacaksınız, azimli olacaksınız, sorumluluklarınızı ihmal etmeyeceksiniz, gerçekçi olacaksınız, ayağınız yere basacak. Çünkü dolandırıcılıklara da bir tık ihtimal veren bir görünüm var. Yani böyle işte gel hadi şuraya yatırım yap, 1'e 5 veriyormuş, 1'e 10 veriyormuş. Bunlara kapılmamaya çalışın. Aklınızın, mantığınızın süzgecinden geçirmediğiniz hiçbir işin içerisinde olmayın. Önce ana konu ilişkiler, hemen akabinde özellikle 18 Şubat'la beraber para konuları sizin için çok önemli olmaya başlayacak. Düşünsenize Kuzey Ay düğümü, Neptün, Satürn, Güneş, Merkür. Bu kadar gezegen para evinizde olacak. Çok büyük bir rızık sizin kapınızı çalabilir mi? Evet çalabilir ama dediğim gibi hayalperest olmamanız da gerekiyor. Yani balık deyip geçmeyin. Siz biliyor musunuz ki dünyanın kaderini değiştiren bütün haritalarda bir balık etkisi vardır. Çünkü balık en son burç. Zaten dünyaya bir şey katmaya, bir şey değiştirmeye, hatta gerekirse kendini dünya için, bir düzen için feda etmeye geliyor. Balık çok özel bir burçtur. Bütün burçların gücünü ve olgunluğunu kendi bünyesinde toplar. Şimdi balıklar sizin için çok önemli bir süreç. Beni çok dikkatli dinleyin. Yeni başlangıçlar ve yeni bir yaşam düzeni sizi çağırıyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Değişimler yaşayacaksın. Hazır mısın diyor size. Ev sorumlulukların gezegeni, odaklanmamız ve dikkatle çözmemiz gereken önemli konuların, gerçeklerin gezegeni Satürn de balıkta. Şimdi Güneş de bizi balığa odaklıyor. Bir de Merkür iletişim gezegeni. Yetmedi Hayallerin gezegeni Neptün'de balıkta. Bu kadar büyük bir stelyumla sizler artık hayatınızda çok büyük bir değişim dönemine geldiğinizi bilmelisiniz. Bugüne kadar kandırılıyorsanız uyanabilirsiniz. Bugüne kadar hayal ettiğiniz bir şey varsa ona kavuşabilirsiniz. Hayatınızda çok belirgin öncesi ve sonrası denebilecek bir döneme doğru gittiğinizi rahatlıkla söyleyebilirim.